BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün günlerden 2 Şubat Çarşamba. Dolar TL grafiğini açıklıyor olacağım. Çünkü dolar TL'de şu an ortada garipsenmiş bir durum var. Kendi bilgilerimle bunu daha aşikar bir yolla size aktarmaya çalışıyor olacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Dolar TL için dolarda yükselmesini önlemek adına alınan birçok önlem var. Bunu siz de biliyorsunuz. Öncelikle işte geçen hafta Merkez Bankası Başkanı'nın şirketlerin yöneticileriyle yaptığı toplantıda 10 ila 15 milyar doların bozulmasıyla birlikte uygulanacak vergi imtiyazından yararlanmak için böyle bir rakamların bozulacağı şeklinde bir açıklama geldi. Fakat o tarihten sonra bayağı bir süreç geçti fakat hiçbir hareketlenme, negatif hareketlenme görmedik. Önümüzde Mart ayında biliyorsunuz FED ile alakalı bir faiz arttırımı ile alakalı bir durum var. FED faiz arttırımı bize ne doğurur, ne gibi güncellemeler getirir, bunu yaşayarak göreceğiz ama ben her ne kadar da burada TL bazlı etkileşimin az olacağını düşünülse de ben dolar ve TL bazında da etkileşimin olacağını öngörüyorum. Öncelikle bir grafiğe bakalım, grafikte yorumlayalım. Nedir ne değildir, daha sonrasında üzerinde güncel bilgilerle size aktarıyor olacağım. Şu an dolar TL'de belli bir yatay bant aralığında gidip geldiğini görüyoruz. Bu yaklaşık 31 Aralık'tan beri bu şekilde. Bu sürecin kalıcı olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü ben doların baskılandığını düşünüyorum. Yapılan tüm etkileşime rağmen, alınan tüm önlemlere rağmen doların düşmesi sağlanamadığını düşünüyorum. Şimdi bu band aralığımız 13 lira bandı kritik bir destek noktası. 13 liranın kırılması zaten birkaç gün sonra kırıldığını varsayarsak 50 günlük EMA'ya denk gelecektir. Ben geri çekilme olarak 100 günlük EMA'yı beklerim ki o da 11.90'ları ve 12'lere kadar tekabül edecek. Bu kadar bir düşüş olması destek açısından bize çok büyük önlemler aldırmasına yol açıyor. Yani şu desteği eğer biz sabit bir şekilde kontrol edersek gün içerisinde desteğin yönünü, fiyatların yönünü, desteğe nasıl bant aralığında dokunduğunu ve nasıl bir aksiyon aldığını görürsek aslında olumlu veya olumsuz etkilenme bizi önleriz. Şimdi direnci içinde konuşayım. Dirençte de 13.90 bantları var. 13.90, 14. Bu bantlar açılırsa da yine şöyle geçmişten bakıyor olursak gördüğünüz gibi önü bomboş. Yani tekrardan bir engel gelebilecek ne direnç ne de destek yok. Yani destek ve direnç noktası yok. Biz şayet bunu hisse senedi olarak yorumlayacak olursam ben 1, 2 ve 3 şeklinde yorumlarım. Yani evet tabii ki bunu istemeyiz fakat 19 liralar bile burada dolar için konuşulabilir. Burada grafiğimizde etkileşimde 20 günlük EMA'nın nasıl bir şekil aldığını çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dün düşmüştü, bugün arttı. Ondan önceki gün de düşmüştü, bir önceki gün de düşmüştü. Fakat hiçbir düşüş 13 lira bandının altına sarkmıyor. Yani bu da doların aslında bastırılamadığını söylüyor. Ben buradaki harekette doların en az şu band aralığı kadar, yani 98 kuruş kadar 15 liralar, 14.98. Yani buralara kadar çıkmasını beklerim. Bunun önlemi alınmıyorsa gidilecek sonuç budur. Ben doların bu bantlarda olmasını, yani bu bantlarda seyredersek çok afaki bir durum olarak yorumlamam. Çünkü herhangi bir sönümleme yok. Eğer kısa vadeli bir trend çiziyor olacaksak da şurada bir düşeni vardı ve düşenini burada aslında kırdı. Sonra geri çekildi. Şu an belki düşen trendinde devam edebilir. Devam ettiğinde de bu alım fırsatı olur mu? Yani bunu izliyor olacağız. Kısa vadede yine bir destek ve direnç şeklinde bir şeyler çizmeye çalışıyor olursak, bunu da uzattığımda aslında şu anda bir trendinin olduğunu, trendin üstünde kalmaya çalıştığını görüyoruz. Belki de şu tarihler 1 Mart veya 20 Mart'larda 14 liraları göreceğiz. Bilmiyorum, fakat 14 liralar görüldükten sonra ben doların gerçekten de önünün kolay kolay kesileceğini düşünmüyorum. Dolar yorumum bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.